Sanat dünyasında gerçekleşen ilişkiler aşk için mi para için mi yapıldı diye her zaman merak konusu olmuştur. Birçoğu evlendikleri yıl boşanıyor, hatta aralarında evlendikten iki saat sonra boşanan bile var. Biz de bu çalışmamızda para ve şöhret için evlenen ünlü isimleri araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yavuz Bingöl. Yavuz Bingöl'le oyunculuğa yeni başlayan Öykü Gürman dört Ağustos iki bin on beşte evlendi. Ancak çift sekiz ay sonra on dört Nisan iki bin on altıda anlaşmalı olarak boşandı. İkili arasında yapılan boşanmada eşi Öykü Gürman Yavuz Bingöl'den iki yüz bin T L tazminat istedi. Ancak Yavuz Bingöl aradan geçen zamana rağmen tazminatları ödemedi. Bunun üzerine Öykü Gürman avukatı aracılığıyla hukuki yollara başvurdu. Eğer Yavuz Bingöl borcunu ödemezse Ayvalık'taki üç milyon T L değerindeki villası satışla Öykü Gürman tarafından el konulacak. Deniz Çakır. İlk televizyon deneyimi olan Kadın İsterse'deki Alev rolüyle tanındı ama asıl çıkışını Yaprak Dökümü adlı dizideki Ferhunde karakteriyle yapmış ve iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Muhteşem Yüzyıl'daki Şah Sultan karakteriyle tanınmıştır. Dizide başta Hülya Avşar ve hocası Cihan Ünal olmakla birlikte önemli bir kadroyla çalışan Çakır, halkın en beğenilen oyuncusu oldu. Şöhret basamaklarına yeni tırmanan Çakır hem oyuncu hem de yönetmen olan Cihan Ünal'la fazla yakınlaşmasıyla magazin dünyasında gündem oldu. Uzun bir süre aşk yaşayan ikili yollarını ayırdı. Onur Şan. Türkücülüğe yeni başlayan Onur Şan bir döneme damgasını vuran ve kendisinden on sekiz yaş büyük olan Seda Sayan'la fırtınalı bir ilişki yaşamış ve çift iki bin sekiz yılında nikah masasına oturmuştu. Bu ilişkide Onur Şan gittikçe tanınmaya ve sevilmeye başlamıştı. İki yıl evli kalan Seda Sayan ve Onur Şan'ın evliliği iki bin on yılında bitmişti. Bu ayrılığın ardından uzun süre sessiz kalan Onur Şan iki bin on beş yılında sessiz sedasız Kübra Aköz'le evlendi. Kadir Doğulu. Hande Yener söz yazarı ve besteci kimliğiyle Türk pop müziğinin son yıllarda yetiştirdiği en büyük isimlerden biri. Ünlü sanatçı kendisinden çok küçük olan Kadir Doğulu ile aşk yaşamaya başladığında Kadir Doğulu o zamanlar garsoncuydu. Ünlü popçu Doğulu ile ilişkileri tam başladıktan sonra Kadir Doğulu garsonculuğu bıraktı ve Yener'in bağlı olduğu yapım şirketine katıldı. Oyunculuğa ilk adımını Küçük Sırlar dizisinde rol almaya başlayarak yaptı. Doğulu ünlü olduktan sonra Hande Yener'den ayrıldı. Kerem Alışık. on altı yaşında mankenlik hayatına yeni başlayan Sibel Turnagöl, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında sadece ünlü olmak için kendinden yaş olarak büyük olan Kerem Alışık'la evlilik yapmıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında ayrılan çiftin Sadri Alışık adında çocuğu olmuştur. Kerem Alışık, babası Sadri Alışık'ın adını kendi çocuğunda yaşatmıştır.
Halil İbrahim Kurum. Yeni Gelin dizisinde birlikte rol alan elli altı yaşındaki Sema Keçik'le otuz yedi yaşındaki Halil İbrahim Kurum arasındaki aşk magazin gündemine bomba gibi düştü. İlk oyunculuğa yeni başlayan Halil İbrahim ünlü olmak için kendisinden on dokuz yaş büyük olan usta oyuncuyla uzun bir süre ilişki yaşayarak magazin gündemini uzun bir süre meşgul etti. Halil İbrahim sanat dünyasında tanındıktan sonra Başımız Belada adlı dizide rol almaya başladı, şöhreti yakaladıktan sonra sevgilisi olan Sema Keçik'ten ayrıldı. Son olarak Kuzey Yıldızı adlı dizide oynadı. Tuğba Büyüküstün. Ihlamurlar Altında dizisine başladıklarında Bülent İnal'la Tuğba Büyüküstün birbirlerini tanımıyordu. O zamanlar oyuncu Bülent İnal Türkiye'nin en iyi oyuncularından biriydi. Tuğba Büyüküstün ise oyunculuğa yeni başlamıştı. Ancak çekimler ilerledikçe aralarında dostluk başladı. Bu dostluk daha sonra aşka dönüştü. İki sevgili dizide birbirlerine delicesine aşık bir çifte oynarken gerçek hayatta da aynı duyguyu yaşadı. Dizi bittikten bir süre sonra ilişki de bitti. Tarkan. Almanya'da verdiği konserde tanıştığı Pınar Dilek'le arkadaş olan Tarkan, daha sonraki zamanlarda bu arkadaşlığını sevgililiğe dönüştürdü. Pınar Dilek küçük yaşlarından beri Tarkan hayranı olduğunu ve bir türlü iletişime geçemediğini dile getirdi. Çift Türkiye'de nikah törenini gerçekleştirdikten sonra Almanya'da da düğünlerini yaptılar. Megastar Tarkan'la Pınar Tevetoğlu iki bin on sekizin Temmuz ayında kızı Lila'yı kucağına almıştı. Şimdilerde ise Pınar Dilek de eşi kadar ünlü. Şevval Sam. Hayran oldukları ünlülerle evlenip daha sonra yollarını ayıran bir diğer ünlü ise Şevval Sam. Şevval Sam lise yıllarında okul gazetesi için röportaj yaptığı Beşiktaş'ın efsane futbolcularından biri olan Metin Tekin'le bin dokuz yüz doksan üç yılında evlenmişti. O zamanlar Şevval Sam sıradan bir insandı. Şevval Sam'ı şöhrete kavuşturan isimse eşi Metin Tekin'dir. altı yıl sonra boşanan Metin Tekin ve Şevval Sam'ın Tarık Emir adında bir oğulları var. Mert Kılıç. Oyuncu Mert Kılıç, Best Model of the World yarışmasında derece alarak kendisine şöhretin kapılarını aralamıştı. Amerika'daki Los Angeles Beverly Hills Playhouse'da oyunculuk eğitimi alan Mert Kılıç, Milton Katselas öncülüğünde eğitim almıştır. bir seksen beş boyundaki yakışıklı oyuncu son olarak Samanyolu ekranlarında yayınlanan Şefkat Tepe dizisinde Serdar Komutan rolüyle ekranlarda boy göstererek Türk halkının gönlünde taht kurdu. Kendisi gibi oyuncu olan Aslıhan Güner'le evlenince oyunculuğu bırakarak köşeye çekildi. Şimdilerde ise ne yaptığı bilinmiyor.
Serenay Sarıkaya. Duru güzelliği, oyunculuğu ve tarzıyla dillerden düşmeyen Serenay Sarıkaya, aşk hayatıyla da bir o kadar konuşuluyor. Kerem Bürsin, Cem Yılmaz derken son olarak da adı iş insanı Haldun Demirhisar'la anıldı. Ancak ünlü oyuncu bu olayı yalanlamıştı. Bu açıklamanın üstünden henüz bir ay geçmişken güzel oyuncu Haldun Demirhisar'la birlikte Göcek'teki çiftlik evinde görüntülendi. Hatta söylenenlere göre de bir aydır burada kalıyormuş.